Ten uyumu diye bir şey tamamen bizim kültürümüze özgü bir tanımlama. Bunu bir İngiliz dilini konuşan biriyle tartışamazsınız. İnternette, Google'da, YouTube'da böyle araştırmaya çalıştığım zaman ya da işte bilimsel kaynaklarda Scopus, Medline falan böyle anahtar kelime olarak ten uyumunu tam İngilizceye çevirip skin compatibility gibi böyle uydurma <laughs> Google Translate bir kelimeyle aramaya çalıştığınızda hiçbir şeyle karşılaşmazsınız. Çünkü ten uyumu sözü, o tanımlama tamamen bizim kültürümüze, yani Doğu kültürüne, yani tabuların olduğu, dini baskıların yoğun olduğu, cinselliğin evlilik sonrasına ve o evlilik kurumuna ait kabul edildiği, bekaret tabusunun çok yoğun olduğu kültürlere ait bir şey. Ten uyumundan kastedilen şey aslında, hani İngilizce araştırmak isterseniz, belki biraz tıbbi, bilimsel araştırma yapmak isterseniz anahtar kelime olarak Psychology of Attraction ya da çekim, çekicilik psikolojisi olarak araştırırsanız belki bir şeyler bulursunuz. Çekicilik psikolojisi, psikolojinin ilgilendiği dört dörtlük bir konu, bir bilim alanı. Ten uyumunun kültürümüzdeki algılanışı üzerine vallahi kitap yazmayı düşünüyorum. Çünkü bunu böyle bir Reels videosunda falan özetlemem çok mümkün değil. Abonelere özel içerikte bile özetlemem mümkün değil. Ee, sanırım bunu bir kitap haline getireceğim. Ten uyumuyla ilgili bayağı kafa yordum, düşündüm, taşındım nedir, ne değildir diye. Şimdilik burada sadece şey söyleyeyim. Bizim kültürümüze özel bir tanımlama o. Yani bir yabancıyla tartışmak çok zor olacaktır. Bir İranlıyla konuşurken, bir Yemenliyle konuşurken belki o sizi anlar da Batı kültüründen yetişmiş birine anlatamazsınız ten uyumunun ne olduğunu. Ama anlatacağım ben. Biz onu bize anlatacağım. O sanırım bir kitapla olacak.